Depremin yaraları henüz sarılmadı. Ürünlerin taban fiyatı düşük kaldı. Rekolte kimi ürünlerde yarı yarıya düştü.
Girdi fiyatlarının yüksek olması, elektrik, mazot fiyatlarının yüksek olması, işçi bulmada yaşanan sıkıntılar,
Üretici zor bir yılı geride bırakmaya hazırlanıyor.
çiftçinin gelirinin artırılmasına yönelik faaliyetlerin oluşturulması gerekiyor.
Hatay Samandağ Ziraat Odası Başkanı Selim Kamacı, 2024 yılını değerlendirirken önemli bir çağrı yaptı. Üreticinin zarar etmemek için elinde kalan ürünlerin konsantre meyve fabrikalarında, soğuk hava depolarında değerlendirilmesini önerdi. Bu amaçla yetkililerden işletme kurabilmek için orta ölçekli sanayi bölgesi talep etti.
Ürettim, sattım, sattım, satmadım, döktüm anlayışından çıkıp hayır arkadaş sıfır atık, hiçbir atık olmadan satabildiğim narenciyemi satacağım. Satamadığımı işlemek suretiyle, paketlemek suretiyle, soğuk hava deposunda depolamak suretiyle değerlendireceğim. Katma değerli ürün haline dönüştürdükten sonra bütün dünyaya pazarlayacağım.
Kamacı'ya göre çiftçi çok fazla bürokrasi engeline takılmamalı. Çiftçi tek merkezde sorunlarını çözmeli.
Bir yerle muhatap olacak, bir yerle gidip gelecek, ziraat odasına kayıt olmak zorunda kalır. Birliğe kayıt olmak zorunda kalır. Üretici birliğine kayıtlı olmak zorunda kalır. Yerel kooperatifine üye olur, para da öder. Tarım müdürlüğüne gider, ÇKS için para öder. Ziraat Bankası'na gider, işte faiz öder. Devlete katma değer öder. Ya arkadaş bu çiftçinin geliri ne ki yani bu kadar bürokrasiyle uğraştıralım ki?
Tarla, hal ve marketteki fiyat farkı da hem üreticinin hem tüketicinin tepkisini çekiyor. Peki bu sorun nasıl aşılır?
Ağaçtayken satılacağı zaman da resmi bir şekilde resmi protokollerle satılması ve fiyatının takibinin yapılması, tüketiciye ulaşana kadar, hale ulaşana kadar takiplerinin yapılması gerekiyor.